Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün, yani daha doğrusu bugünkü konumuz buzalayacak ineğin bakımı. Buzalaması yakın olan ineğin bakımı olacak. Bildiğiniz üzere 3 tane sağmal ineğimiz var. Şu ineğimiz, daha doğrusu üçü de gebe. Ama şu ineğimizin doğumu yakın. Buna şu an nasıl bakıyoruz? Size onu anlatacağım. Bu bakım hem buzağı sağlığı, hem anne sağlığı, hem de alacağımız süt için çok önemli. Eğer sütüm az, yani daha doğrusu şu şekilde, ineğim cins, boylu postlu, torbası yapısı iyi ama az süt alıyorum diyenler varsa bu videoyu izlesinler. Çünkü doğuma az kalan ineğin bakımı bambaşka oluyor. Siz süt vermiyor diye az yem veriyorsunuzdur veya yanlış yemleme yapıyorsunuzdur. Bu hem buzağı için, hem annesi için, hem de alacağınız süt için çok önemli. İnanın hayvancılık konusunda, yani hayvancılık yapıyorsanız bence en önemli, en çok dikkat edilmesi gereken konu buzağlaması yakın olan kuru dönemdeki ineğin bakımı. Evet. Burada bir tavuğumuz yumurtluyor. Videoda bağırınca biraz tedirgin oldu. Bakalım yumurtlamış mı? Hala yumurtlamamış. Böyle tavuk da besleyince o biraz yumurtlasın. Biz de şöyle dışarıdan konuşalım. Şimdi videoyu yakın çekim yapıyorum. Yakın çekim yapmamın sebebi ahırımız biraz karanlık. Karanlık olunca video kaliteli çıkmıyor. Şimdi ben şu tavuğu kaldırayım, yoksa bizi bu konuşturmayacak. Evet, sus. Yat kızım, yat. Evet. Ben şunu alıp şu şekilde şuraya atayım, yumurtlasın arkadaşlar. Evet, bu tavuk buraya yumurtlasın. Biz de videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar videoyu kesmek istemiyorum. Çünkü montajdır, odur budur, bayağı uğraştırıyor beni. Affıma sığının. Tavuğu falan tutup şey yaptım tek elimle. Şimdi arkadaşlar konumuz nerede kalmıştı? İneğin bakımıydı. Şimdi bu ineğimiz gebe. Bu ineğimiz de gebe. Bu ineğimiz de gebe. Ama bunun doğumu yakın. Günü ayın 6'sında doluyor. Yani bugün ayın 3'ü. Büyük ihtimal ben bu videoyu bir gün sonra paylaşacağım. Yani 3 günü kaldı. Ama torba yapısına falan bakacak olursak bu hayvanımız götürecek. Genelde götürdüğü zaman erkek oluyor diyorlar ama belli olmuyor. Mesela şu hayvanımızın hayvanı, yani buzağısı dişi. Ahırda kendisi. Şu gördüğünüz ufak hayvan. O hayvanımızın yavrusu. Buzağısı daha doğrusu.
Bu hayvanımızın buzağısı. Ama yani nasıl söyleyeyim, lafı tam şey yapamadım. Tam gününde doğmadı. Yanlış hatırlamıyorsam bir hafta götürdü. Yani gününden bir hafta götürdü ama dişi oldu. Şu hayvanımız da yanlış hatırlamıyorsam 2 hafta götürdü, yani 14 gün ama erkek oldu. Yani günü geçtikten sonra erkek olacak derler eskiler. Yani veterinerlik fakültesinde de öyle diyorlar hocalar. Yani günü geçtiğince erkek olur. Bunun böyle denmesinin sebebi bildiğiniz üzere insanlarda da hayvanlarda da erkek canlı dişilere göre biraz daha kaba, geç olgunlaşıyor, büyük oluyor. Ondan dolayı yani erkek olursa 9 gün götürür derler. Şu an bu hayvanımız sayılı günleri kaldı. Şöyle bakın, dana burnu dediğimiz akıntıyı akıtmış. Her tarafı sıvı. Vajinası büyümüş. Daha şuradaki köprücük kemikleri, daha doğrusu kalça kemikleri düşüş yaşamamış. Yani günü az kaldı ama gününde buzalamayacak. Bunu böyle dememin sebebi daha torbasını indirmedi daha tam. Çünkü bu hayvanımızın bu ahırda ikinci buzağısı olacak. Torba yapısını biliyorum. Ama sıkıntılı günler, yani sıkıntılı günlere girdik. Torbasının dolup dolmadığını şuradan anlayabiliriz. Şurayı çektiğimiz zaman torba geliyorsa bu şekilde daha torbası dolmamış demektir. Şimdi beslemesine geçecek olursak hayvanımızı nasıl besliyoruz ya da besleme yaparken nasıl yapmalıyız? İlla ki benim de hatam vardır. Çünkü ben hayvanlara bir saman bir yem veriyorum. Yonca vermiyorum, sılaj vermiyorum. Eğer bunları versem eminim daha çok süt alacağım. Ama ben hayvanlarıma kendi şeyimden, tarlamdan çıkan mahsullerle baktığım için eski usul bakıyorum. Bu durumdan memnun muyum? Pek memnun değilim. Hayvanlara tek saman yerine bir de yonca versem inanın tadından yenmez. Çünkü yonca gerçekten iyi bir şey, kaba yem. İnanın sılajmış, oymuş, buymuş hiç fark etmez. Yani yoncanın yeri tutulmaz. Hem süt yönünde hem et yönünde yonca gerçekten önemli. Şimdi arkadaşlar konuyu da fazla saptırmadan hayvanımızın nasıl bakılacağını şey yapalım. Biz bu hayvanlara günde 6 kilo yem veriyoruz. Yani şu hayvan 6 kilo yem yiyor. Ama buzalayacak olan ineğe 6 kilodan biraz fazla yem veriyoruz. Günde 8 kilo yem veriyorum. Bu yem süt yemi, çok az miktarda da arpa. Biraz da pamuk küspesi veriyorum. Ama toplamda 8 kilo yem veriyorum. Son günlere doğru azaltıyorum. Yani son günlere dediğim hayvan torbasını doldurmuştur. Yani buzağlamasına bir iki gün kalmıştır. Ondan yani son şöyle gün dediğimden kastım bir hafta kadar sonra kestiriyorum yemi. Şöyle geniş açı alayım. Ahırımız biraz dar.
Şu torba yapısını falan görün diye buraya geçtim. Tabii şu ineğimize hiç fırsat vermiyor bize. Biraz cins inek. Son gün yemi azaltıyorum. Yemi azaltmamın sebebi doğumda sıkıntı olmasın diye kalsiyum açısından. Ama şu an 8 kilo yem veriyorum. Hatta 9 kiloya çıkaracağım. Böyle olmasının sebebi süt yemi verirsem hayvanın süt damarları açılır. Yani süt yemi veriyorsunuz. Artık hayvan süt yapmaya başladı çünkü. Torbadan da anlaşılacağı üzere eski videolarımı izleyenler bilir. Torbası bu kadar değildi. Artık hayvan süt üretmeye başlıyor. Memesi ödem topluyor. Yani süt damarları, süt bezleri çalışmaya başlıyor. Siz buna arpa verirseniz hayvan ete gider. Süt yapmaz. Ete giderse yağlanır. Yağlanınca da doğumda sıkıntı yaşarsınız. Şu an verdiğim yem ağırlıkta süt yemi. ŞK yem kullanıyorum. Şerefli Koçlar Yem Sanayisi'nin yemini. Gerçekten o yemin üstüne tanımam. Yani en kaliteli yemlerden biri. İlla ki vardır kaliteli yem. Ama yani görebileceğiniz kaliteli yemlerden biri, öyle söyleyeyim. Şimdi markayı da övmüş gibi olmayayım. İnanın süt yemin üzerine tanımam. Bunu bir yorumda da yapanlar oldu bana yem nasıl diye. Arkadaşlar süt yeminden gayet memnunum. Besi yeminden pek o kadar değilim. Eğer sağmal işletmeniz varsa cidden ŞK yemi kullanın, tavsiye ediyorum. İnanın gözle görülür farkı göreceksiniz. ŞK yem gerçekten hayvanlarda süt yapıyor. Güzel tüylerini parlatıyor. 10 numara bir yem. Şimdi biz bu hayvana 8 kilo yem veriyoruz dedik. Arpayı çok az veriyorum. Maksat protein. Yoğunlukla süt yemi veriyorum. Süt yemi vermemin sebebi de hayvan artık süt yapmaya başladı. Süt kanalları açılsın diye. Doğuma son 2 gün kala filan da yemi kesiyorum. Yemi kesmemden kastım şu şekilde. 8 kilo ye değil de 5 kilo, 6 kilo vereyim. Normal yem veriyorum. Çünkü doğumdan sonra da yiyeceği yem o kadar. Dediğim gibi böyle yapmamın sebebi süt damarlarının açılması. Arpayı da vermememin sebebi arpa bildiğiniz üzere besi yemidir. Yani arpa acayip bir et tutar protein açısından zengin olduğu için. İneklere arpa veriyorum. Vermiyorum değil ama doğumdaki hayvana az veriyorum. Çünkü yağlanırsa buzağı doğumunda sıkıntı olur. Buralar yağlandığı için doğum kanalı sıkışır yağıyla, buzağı çıkamaz oradan. İnanın Allah göstermesin hayvanın ölümüne bile sebep olabilir. Aslında bu benim baktığım da yanlış. Şimdi şöyle dışarı çıkayım. Şu düvelerimizi anlatırken çekeyim. Çünkü ahırımız eski yapı olduğu için hem sıcak hem de karanlık, görüntü kalitesi için iyi değil. Bence bu beslediğim şekil yanlış. Çünkü kendim veterinerlik öğrencisiyim. Okulda öğretilenler doğru. Şu şekilde doğru. Eğer buzağlayacak bir ineğiniz varsa, gebe bir ineğiniz varsa full yem merada gezsin. Merada, yani merada gezsin dediğimde şu şekilde dağlık taşlık alanlarda gezerse o hayvan düşük yapabilir.
Günde mutlaka meraya çıkması lazım. Az olsun çok olsun. Gezen hayvan her zaman daha rahat doğar, daha sağlıklı doğum yapar ve buzağısı iyi olur. Ama şu şekilde yapın. Eğer meradan geliyorsa ineğiniz, meradan geliyor, karnı doygun diye kesinlikle yem vermemezlik yapmayın. Meradan geldiği zaman önüne çok az bir saman, yani şu kadar bir saman. Şurada inanın 1 kilo falan anca saman var, hatta 700 gram falan saman var. 1 kilo saman önüne meradan geldiğinde, üstüne de inanın 5 kilo 6 kilo süt yemi verseniz o ineğinizin sütü inanın benim şu anki verdiğim 9 kilo verdiğim ineklerden daha çok olur. Eğer ineğiniz ırkçı, ırklı bir hayvansa, yani cins bir hayvansa, boyu posu yerindeyse. Böyle olmasının sebebi hayvan meraya gidiyor, yeşil yiyor, ahırına geliyor, yem yiyor. Süt yemi de verdiğiniz zaman inanın torbası acayip gelişir. Bunu ben kendim de yaptım bir sene. Şu an yapamıyorum. Şu an yapamamamın sebebi meram iyi değil. Daha doğrusu meram hiç yok. Şu an ekinler biçiliyor bizim burada. Hayvanları çıkarsam çıkarırım ama yeşil ot yok. Yani ekin ne olur? Başağıyla kalan ekinleri hayvan yer. Onu da zaten kendim veriyorum. Bakın yeni mahsul samanlar da gelmeye başladı. Yani bunun üstüne arpa döktüğüm zaman aynı hesaba gelecek. Üstüne üstlük hayvan gezince bir de ondan yorulacak. Tabi gezilen hayvan atletik olur. Atletik olunca da rahat doğurur. Ama eğer sizin meranız varsa hayvanınızı full meraya salın. Full'dan kastım daşlık araziler için geçerli değil. Yani günde bir sefer illaki meraya çıksın hayvan. Ahıra geldiğinde de karnı doygun diye yem dökmemezlik yapmayın. Eğer yem dökmemezlik yaparsanız sütünüz az olur. Bunun böyle olmasının sebebi merada hayvan ot yiyor. Tamam, karnını çok iyi doyuruyor ama gezerken o enerjiyi harcıyor. Yediği ot enerjiye gidiyor. Süt yapamıyor. Meradaki hayvanların genelde sütünün az olmasının sebebi bu. Eğer sütüm çok olsun diyorsanız yemi biraz fazla dökeceksiniz. Yıllardan beridir ben bu şekilde yapıyorum. Bu yapış şeklimi bazı hocalarım yanlış buluyor, bazıları doğru buluyor. Yani bu konu tartışılır. Ama yaptığım ve aldığım sonuçlara bakarak bu durumdan memnunum. İnanın yemi çok verdiğim hayvan daha çok süt veriyor. Biz de bildiğiniz üzere bir karma işletmeyiz. Hem besi hem süt olduğu için daha ağırlıklı sütüz. Yani sütü ne kadar çok alırsak o kadar iyi bizim için. Dediğim gibi hayvana ben bu şekilde bakıyorum. Ne yoncadır ne şeydir. Yani yeşil çok az veriyorum yoncayı falan. Onu da şurada bahçem var bir dönüm. Anca ayda 2 sefer falan oraya çıkıyor. Daha doğrusu ayda 2 hafta falan orada yayılıyor. O da çok az. İnanın süte falan etkisi olacağını zannetmiyorum.
Saman ve yemle besliyorum ve ineklerden inanın o inek doğduğunda 25 kilonun altına süt vermeyecek. Saman ve yemle baktığım halde. Çünkü ineğimiz ırklı bir hayvan, boylu postu, hem de yemi çok veriyorum. Damarlarını açılıyor. Doğumdan sonra da çok süt veriyor. Doğumdan sonra da yapması gerekenleri şu şekilde sıralayayım. Video izleyenler için söyleyeyim, yani sadece doğuma hazırlamak için olmasın. Doğumdan sonra arkadaşlar buzağı doğdu. Annesi ayağa kalktı. Buzağısını yalıyor. O sırada biz bir hayvana kalsiyum vururuz. Kalsiyum iğnesi vururuz. Yani kalsiyum enjektörle ineğin kanına karıştırırız. Yani tam çeviremedim lafı da. Kalsiyumu iğne enjektör yardımıyla ineğe vururuz. Böyle olmasının sebebi doğum felci geçirmesin diye. Bu sene kestiğim kurbanda annesi doğum felci olmuştu. Ağzımız bir kere yandı. Neredeyse hayvanımız ölecekti. O günden bugüne full şey vuruyoruz. Kalsiyum iğnesi vuruyoruz ki hayvanımız felç olmasın. Felç olan ineğimiz de şu baştaki mondofon. İnanın mondofon olmasaydı bu inek ölürdü. Simental olsun, Holstein olsun. İnanın bu inek yanlış hatırlamıyorsam 2 hafta şurada yattı. Ne, hiç ayağa kalkamadı. Yem yiyemedi. Biz ağızdan bekmezdir, sudur. O şekilde verip besledik. Bu hale getirdik. Bunun böyle olmasının sebebi de annem, babam, kardeşimin bayağı emeği var. Çünkü onlar baktı, ben burada değildim. Yani doğum felci kötü bir şey. İneğiniz sütü az veriyor. İnanın doğum felci olduğu zaman sütü az verdi. Memesi mastitis oldu. Şu an açık ama hala etkileri var. Doğum felci kötü bir şey. Hatta bakın şöyle maftisin etkisini göstereyim. Bakın arkadaş şurası şiş. Hala maftisin etkisini görüyoruz. Ama şu an yine memesi açık. Orada sadece bir şişlik kaldı. Onu da atmasını bekliyoruz. Kuyruğu koptu. Çok enjektör yaptığımız için kuyruğundaki tüyler döküldü. Boynunda hala yara var. Yani uzun lafın kısası doğum felci kötü. İneğiniz doğduğunda, yani doğum yaptı, direkt ayağa kalktığında bir kalsiyum iğnesi. Sonra inek acayip susar. Çünkü doğum yaptığında acayip bir su kaybı olur. İneğe kesinlikle su vermeyin. Bu ineğimizin doğum felcinin olmasının sebebi inek doğduktan sonra şuradaki sulukların üstünü kapatmamamızdan kaynaklı. O inek burada doğdu. Sulukları kapatmadığımız için sabaha kadar su içmiş. Su içince de doğum felci oldu. İnek doğduktan sonra kesinlikle soğuk su vermeyin. Su verin ama şu şekilde verin. Bir kovanın yarısı kadar, yani 25 kiloluk kovanın yarısına kepek, arpa ezmesi, su, tuz karışımı şeklinde yapıp o şekilde verin. Biz yıllardan beridir dededen kalma yöntemlerle yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda hayvan kalsiyum ihtiyacını karşılamış oluyor. Direkt su içmemiş oluyor. Güzel oluyor. Hatta şu şekilde yapanlar da var. Ben de arada bir yapıyorum. İneğin ağız sütünden kendine verin.
Çünkü ağız sütünü ilk gün ne biz içiyoruz ne buzağı hepsini içebiliyor. Yani orada en aşağı 15-20 kilo ağız sütü oluyor. Buzağı içse içse 5 kilosunu içiyor, içemiyor bilene. 3-4 kilosunu anca içiyor. Gerisi orada kalıyor. Onu da sağıp ineğe veriyoruz. İneğe vermemizin sebebi kalsiyum oranından çok yüksek. Ağız sütü dediğimiz. Buzağa acayip faydası var. Annesine de verdiğimiz zaman kalsiyumunu oradan karşılıyor ve doğum felci geçirmemiş oluyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İlla ki açıklamadığım şeyler vardır. Şu an aklıma gelmiyor. Eğer açıklamadığım şeyler varsa yoruma yazarsanız oradan herkes görür. Herkes bilgilendirmiş olursunuz. Yanlış yaptığım şeyler varsa onu da yazarsanız sevinirim. Her zaman yoruma, kötü yoruma ve iyi yoruma açığım. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.